Dolaşımsız da keserim.
Ukrayna Türkiye maçı oluyor.
Evet. Bu artık bir şey meselesi. Ülke meselesi, gurur, gurur meselesi.
Milli maç.
Videoda
Vatan, vatan millet Sakarya. Herkes dört gol oynasın. Çek, çekiyor mu?
Abi, yaptım.
Oo, sesler çıkıyor mu?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ha, iyi, iyi Musti. Bu el iyi oynayayım. Bak YouTube dedin. Julian, kan- Julian kanka yanlış koridordasın ama.
Aa, daha yeni fark
<laughs> Ben de diyorum benle birlikte geliyor bu ama.
bak ben.
<laughs> Sıkıntı yok.
Çık.
Karina aşağı mı geliyor? Geliyorum. Vay vay vay.
Nana aşağı.
Gel gel gel. Arkaya Nana. Nana gel Nana. Burada burada kesmemiz lazım bunları ya.
Abi gelin.
Buradan çıkılmaz.
Karına.
Kanka sen kırmızıyı al.
Tek pusulası ninjutsu'dur.
Tamam aldık bir işi. Şeyleri, minyonlarımızı keselim.
Gölgelerin
A D C'ye gelirsin yani. Gel bak A D C ileride ha.
azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile
Bak
Rakip
vur bana. Bak ultisiz de alırız bunu herhalde ya.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Ulan, zorlama zorlama ortaya git. Ben bunu keserim burada. Buraya zorlama.
Işığın olduğu her yerde risk almaya değer.
Ben de geldim oraya. Ben de geldim.
Çıktım ben.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Mesela ben, ben al kaçtım. Al kaçtım alıp kaçtım.
Çok güzel.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı hayat?
Keseriz be onu. Keser.
Çıkın çıkın. Çık. Adamlar kadına var. Ben öldüm. Ölmedim.
Arkadaşın katledildi.
Kaldım.
Amına koyayım ya. Yanlış yere ışınlandım ya.
Tamam tamam. Yok.
Oh, pardon pardon kanka.
Evet, yine ben de desteğe gideyim.
Solu salmayalım ya.
Gölgelerin tüm kötülükleri.
Ha, bu arada kanalın ismi nedir?
Emir ver abi.
Bak ormanı sıkıştırıyor bak. Tamam.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı hayat?
Abi ver.
Karina
Buraya gelebiliyor musun? E, Üç kişi var burada. Üç.
Baksana.
Buraya, buraya gelmeniz lazımdı ama.
Ranger'a gidelim mi?
Gelseniz, gelseniz çok beleş kill vardı burada.
Öyle gidelim.
Bir ninjanın tek pusulası
Tamam. Bayağı.
Alın siz kaplumbağanızı.
Ranger'dan geriden oynayarak geliyorum.
Tamam kanka, kule altı oynayacağım ben zaten.
Geliyorum ortaya abi. Ranger geldim.
Sıkıntı yok. Biraz öne gelsinler. Arkada pusabiliyorsan pus.
keskin kılıçtan bile tehlikelidir.
Ultim var.
Petrol abi.
Tamam tamam. Çok iyi. Hadi çıkın oradan. Orada.
Helal.
Ben de çıktım.
Arasında
B bir abi şey var ya.
Abi ben Athena çıkıyorum.
Karşıya geçin. Yukarı camiye doğru çıkan yol var.
yoldaki binalar.
Caminin oradan aşağı.
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan.
Bu binanın dibinde
Öbür an Kacan abi var ya. Sağda
Ultime yedi var abi.
orada bu
Lolita'ya gel.
bir numara.
Ultim var. Ultim var.
Gel bana gel gel. Gel, iki kişi var burada. Çok rahat alırsınız.
Yerde risk alınmaya
Çok iyi. Akai çok iyi.
Tamam gitti.
Ninja'da zayıflıklara yer yok.
Selena geldi. Selena geldi.
Sen farklı ve bir o kadar ölümcül.
Gelsin.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Ortaya basalım, gel gel. Aa,
Tamam ultiye üç tane. Tamam çok iyi.
kanka ben geçtim parmağı.
Nereye?
Şu koridoru yıkayayım.
Tamam hadi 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 sus abla ya, kafamı kırdım bir oyun oynatmadım.
Şu ortayı da açayım.
Oyun bizde zaten ya.
Kaplum, kaplumbağayı mı alıyorlar?
Düşman kaplumbağayı katletti. Seri katil. Seri katile bağladı.
Kaç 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 kaç.
Çıkın.
Çıkamadım.
Yine
Çık çık oradan. Çık kanka, zorlama. Zorlama zorlama, gerek yok.
Ulti hazır değil.
Seni darlıyor ya sürekli.
Yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Akai senle geçsin sürekli. Ben de geldim.
Düşman kana doymuyor.
Bir şey yok şu anda. Aman aman. Bana gelin. Vurmadım.
Kana doymuyor.
Şu Layla'yı çıkartırdık şuradan. Çok iyi, çok iyi.
Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Tamam, gidiyorum.
Geri getir.
Karşı Blue yani almışlar.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Hayabusa. Farmı salsa niye alıyorsun ya? Aşağıda savaş mı dönüyor? Nerede?
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi o farmın ne alakası var abi?
Bir düşmanı katlettin.
Karina'yı orada alırız be.
Gören.
Doğru.
Lord'a başladı. Lord'a baş Lord'a başladı.
Lord'a girdi.
Lord'a
Tamam ya. Ama canları az, canları az.
başladı.
Baksana canlara. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Adamsın ya.
Çok oldu abi tam şu an. Ultim var. Işınlana elli saniye var.
Ninjutsu'dur.
Abi iki kişi lord'dan gitsin, iki kişi ortadan gitsin.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikelidir.
Gitmeyelim.
Ortaya abi var.
Gel ortaya tamam.
Var abi gelin.
Oğlum nasıl vuruyor amına koyayım.
Tamam, çok iyi.
Ya adamlar sabahtan belli var ya beni ele kilitler ya.
Takımın bir kule yıktı.
Vurma.
Bir ninja zayıf
Silvana var arkada. Gel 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 gel.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Tamam açtı duvarı.
Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır.
Hadi.
<laughs>
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum çıkamadım ya. Ama ölmedim.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Doğru dedim. Zorlamamak lazımmış Musti. Ya ne bileyim zaten oyun bitmek üzere ya. Minyon bak iki minyon vursa gidiyor. Gidiyor zaten. O yüzden zorlayayım dedim. Al.
Ne uğruna savaşıyorsa
Vur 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 vur. <laughs> Oğlum salak lan bunlar. <laughs> Harbi salak lan.
Bunlar bot bot. Bence bot bunlar. Sattılar maçı.